İğne korkusuna son. Aşı iğneyle değil ağızdan olacak. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nden araştırmacılar, Covid on dokuz aşılarında kullanılan spike proteinin S bir ve R B D bölgelerini gen aktarımıyla domateste üretti. S bir ve R B D, virüsün insan hücrelerine tutunmasını sağlayan ve bağışıklık sisteminin virüsü tanıyıp antikor üretmesini başlatan başlıca protein parçaları olarak biliniyor.
Covid salgınının başlamasıyla birlikte biz de diğer sektörlerde olduğu gibi bitkilerde üretilen yenilebilir aşı üretmeye çalışıyoruz. Bunun için de Covid'in aşı olarak kullanılan proteinini bitkiye gen aktarım teknikleri kullanarak aktarıyoruz ve bitkide bu proteini üreterek aşı olarak kullanmayı hedefliyoruz.
Elde edilen transgenik, yani aşıda kullanılan bağışıklık bilgisinin eklendiği domatesler önce fareler üzerinde test edilecek.
Transgenik olarak adlandırdığımız bitkilerimiz var. Bunlar Covid proteinlerini üretiyorlar. Şimdi bunların meyvede üretildiklerini görmek istiyoruz. Meyvede de üretildikten sonra meyve ekstrelerini biz fareleri besleyerek farelerde bağışıklık uyarıp uyarmadığını göreceğiz. Ve daha sonrasında da bunu çeşitli süreçlerden geçtikten sonra da belki insan kullanımı için hazır hale getirmeyi planlıyoruz.
Amaç insanların domates yiyerek bağışıklık kazanmasını sağlamak. Çalışma şu an deneysel düzeyde ilerliyor. Gelecekte Covid on dokuz benzeri salgınlar ve hepatit gibi aşılar için yerli ve yenilebilir aşılar üretilmesi hedefleniyor.